Evet arkadaşlar, şimdi geldik kaç asist yapacağımıza, kaç gol yapacağımıza başlayalım.
Tamam arkadaşlar. Bakalım senden başlıyoruz.
Benden başlıyoruz. Bu ne be?
Bir gol.
Bu ne be? İlk gittiğim takım neydi benim?
<laughs> Galiba Real Betis.
Real Betis'te bir gol mü atacağım oğlum? Real Betis'in içinde asisti bakalım Real Betis'te. Belki asist çok olacak. Ama Real Betis'te bir gol atmak yani takımdan kovulma şey gibi bir şey. 34 asist ne lan?
34 asist. Senin 34 asistin olacak.
Asist ama asist olarak tarihine geçebilirim.
Arkadaşlar şimdi bende sıra, bende sıra.
Real Betis'in.
Kaç gol atacağım?
Neydi senin?
Galiba Manchester City'ydi. 15 gol atacağım.
15 gol. Yine benden iyi atacaksın.
Yine iyi. Senden iyi atacağım. Dur, bakalım kaç asist yapacağım.
8.
<laughs> 8 ne ya?
Asist de o kadar tarihe geçemeyeceksin. İkinci takımlarımızda bakalım kaç gol atacağım ben.
Aynen. Bakalım.
Oğlum lan bu ne?
5 gol atacaksın.
Ben gol krallığında olmayacağım herhalde o kadar gittiğim takımlarda. Bakalım kaç asist. En azından asist kralı olayım yani. Kaç asist? 12 asist. Yine o kadar fazla değil yani bir sezon için.
12 asist. Yine o kadar fazla değil yani.
Bundan sonra gittiğim takım neydi benim? Yani bundan sonra gittiğim takımda ben o kadar başarılı olamayacağım göründüğü kadarıyla.
Şimdi bende sıra. Bakalım kaç gol atacağım.
16. Oğlum sen gol atıyorsun yine.
16 gol. Ben çok iyiyim. Ben orada gol kralıyım.
Atıyorsun yine sen.
Şimdi kaç asist yapacağım? İnşallah 42'ler, inşallah 30'lara çıkmaz. 6 asist.
Asistin 6. Bu arada sen asiste kötüsün şu an. Ben de golde kötüyüm. Hadi bakalım kaç gol atacağım bundan sonra gittiğim takıma.
Bakalım sen de sıra kaç gol atacaksın bundan sonra. 21.
Sonunda.
Sonunda.
Sonunda güzel bir şey çıktı. Kaç asist yapacağız bakalım.
Bakalım kaç asist.
Bundan sonra son bu arada ikimiz için de. Kaç asist yapıyoruz?
Tamam. 33.
33. Bundan sonra gittiğim takımda göründüğü kadarıyla ben çok başarılı olacağım.
33 ne lan?
Şimdi sende sıra. Bundan sonra gittiğim takım neydi benim? Yani bundan sonra gittiğim takımda 24 gol atacağım.
25, 24.
Bu arada bundan sonra gittiğim takımın tarihine geçebilirim ben.
Arkadaşlar bakalım kaç asist yapacağım. İyi asistler yapmam lazım.
Asistin 23.
23 ne lan?
Bu gittiğin takımda sen göründüğü kadarıyla tarihe geçeceksin. Kaldır ortadan.
Aynen arkadaşlar.
Ben için son.
İkimiz için de son.
Hı. Döndü.
Bakalım sen kaç gol atacaksın öbür takımda?
27 iyi. Son kariyerimin sonlarına doğru iyi goller atıyorum.
27.
Başlarında biraz kötüyüm ama sonlarına doğru yükseliyor performansım.
Kötüsün. Kaç asist yapacaksın acaba?
11 asist. Bu gittiğim takımda o kadar asist krallığında olmayacağım.
11.
Şimdi bu kadardı arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.